Bilimsel araştırma yöntemleri, problemi tanıma. Problem, teoremler veya kurallar yardımıyla çözülmesi istenen soru veya mesele olarak tanımlanmaktadır. Bir bilimsel araştırma bir problem ile başlar. Araştırma problemi sizin gerçekleştireceğiniz araştırma ile çözüm bulmayı planladığınız sorundur. Araştırabilir nitelikte iyi problemin soruların özellikleri şunlardır. Akla yatkın olmalı, anlamlı olmalı, açık ve anlaşılır olmalı, ifadeler olasılık veya emir kipi şeklinde kurulmamalıdır. Sınırlanabilir, test edilebilir, ölçülür olmalıdır, orijinal ve özgün olmalıdır, etik olmalıdır. Literatür taraması ilgilendiğimiz konuya ilişkin bilgileri bulmamızı, araştırmamıza kuramsal bir temel kazandırmamızı ve benzer çalışmaların sonuçlarını görmemizi sağlar. Araştırma konusu ve alt konularına ilişkin bilgi ve çalışma konularının kapsamlı olarak taranması, araştırma problemine ilişkin, ilişkin tarama, araştırma problemi ilgili tarama. Literatür taramasını yapmak için farklı stratejiler bulunmaktadır. Özellikle araştırma konusunda ilişkin olan kelimelerin bir listesini çıkarmamız yararlı olacaktır. Ardından indeks ve bu dizinlerde yer alan kelimeler ile arama yapılır. İndeks nedir? Dizin nedir? İndeks, dizin ve elektronik veri tabanlarından arama yapılarak birincil ve ikincil kaynaklara ulaşılır. Birincil kaynaklar makaleler, özgün kitaplar ve dergiler. İkincil kaynaklar ansiklopediler, derleme makaleler. İndeks adı Australian Education Index, British Educational Index ve Elsevier Science Direct. Kapsamı e, Australian Education Index yüz otuz binden fazla eğitim alanındaki yayınları kapsayan bir indekstir. Araştırma konusu hakkında çok fazla bilgi sahibi değilseniz tek başvuru kaynağınız kitaplar olacaktır. Handbook of Adult Education, Handbook of Reading and Research. Dergiler, kitapların yanı sıra periyodik olarak yayınlanan dergilerdeki makalelerde son zamanlarda yapılan çalışmaları incelemek için kullanabilirsiniz. Eğitim alanında kullanılan dergiler örnek: Computer Education, Learning and Instruction. Türkiye'deki eğitim alanına ilişkin dergiler: Ege Eğitim Dergisi, Elektronik Sosyal Bilgiler Dergisi, İlköğretim Online, Türk Psikoloji Dergisi ve Türk Eğitim Bilimleri Dergisi. Literatür taraması için H T T P w w w nokta ulakbim nokta gov nokta t r ve y t iki nokta yok nokta gov nokta t r siteleri vardır. dört N bir K kuralı kullanılarak tüm çalışmalar bir tabloda özetlenebilir. Ne zaman, niçin, nasıl, nerede, araştırma ne zaman yapılmış, araştırma niçin yapılmış, araştırma nasıl yapılmış, araştırma sonucunda ne bulunmuş. dört N bir K modeline göre literatür taraması özet tablosu: kim, yazar, ne zaman, tarih, niçin, araştırma problemine ilişkin bilgiler, amaç, hipotez gibi, nasıl, desen, araştırma deseni ile ilgili bilgiler, örneklem, R M ve örneklem ile ilgili bilgiler, araç, veri toplama araçları, analiz, verilerini analiz etmede kullanılan teknikler. Ne, araştırma sonuçları ile ilgili bilgiler.
Literatür taraması yapılırken bazı ipuçları öncelikle yeni çalışmalarla başlayıp geriye doğru gidilir. Özet kısmı varsa öncelikle okunur. Nasıl arama yapılır? Google arama motoruna iyi bir örnektir. Arama yaparken birden fazla kelime kullanılacaksa ayraç arasında yazılır. And or kelimeleri kullanarak tarama motorlarında arama yapılabilir. Google nokta com nokta tr, Scholar Google nokta com nokta tr. Literatür taraması yapılarak araştırma özetlendikten sonra son aşamada literatüre ilişkin rapor yazılır. Yazar problemi açık ve anlaşılır bir biçimde belirtmiş mi? Yazar literatür taraması sonucunda hangi araştırmalara referans almış? Literatür taraması yapılarak araştırma özetlendikten sonra literatüre ilişkin rapor yazılır. Giriş, gelişme, özet ve problem durumu. Belirlenen araştırma soruları bu durumu betimlemeye yönelik olacağı gibi olaylar ve olgular arası ilişkileri ortaya çıkarmak üzere de olabilir. Örneğin öğrenme stillerinin öğrenci matematik dersindeki başarısına etkisi nedir şeklinde bir araştırma problemimiz olsun. Öğrenme stilleri öğrencileri öğrenciye değişir mi? Cevabınız evet ise öğrenme stilleri bir değişkendir. Değişkenler yapılarına ve özelliklerine göre nicel ve nitel olarak sınıflandırılabilir. Eğer değişken özelliği sayı ve miktar belirtiyorsa nicel. Süresiz değişkenler ölçülen özellikle ilgili sadece sınırlı sayıda değer alırken süreli değişkenler iki ölçüm arasında sonsuz sayıda değer alabilirler. Ancak bireyin boyu sürekli değişkendir. Bağımsız değişken araştırmacının bağımlı değişken üzerinde etkisini test etmek istediği değişkendir. Bağımlı değişken ise üzerinde bağımsız değişken etkisi incelenen değişkendir. Bağımlı değişken araştırmacının bireyler ya da gruplar arası değişkenliğin incelendiği değişken çözmeye odaklandığı problemdir. Öğrencilerin başarısı, başarıları uygulanan eğitim yöntemine ve cinsiyetlerine göre farklılık göstermekte, göstermekte midir sorusu. Ee, düzenleyici değişken ikinci düzey bağımsız değişken olarak tanımlanan bir bağımsız değişkendir. Bağımlı değişkenler ise e, ilişkisi olan ancak araştırmada etkisi test edemeyen bağımsız değişkenlere dışsal ya da kontrol, bazen de bozucu değişken denir. Sıfır nul hipotez, değişkenler arasında farkın veya ilişkinin olmadığını belirtir. H sıfır olarak gösterilir. Alternatif araştırma hipotezi değişken arasında farkın olduğunu H bir ve aşağı olarak gösterilir. Hipotez araştırmacıyı araştırma sürecinde ilişkin yol gösterir. Hipotez araştırmacının araştırma problemindeki değişkenler arasında ne tür bir ilişki olduğuna dair beklentilerini ve yargılarını ifade eder. Birçok durum hipotezlenir. Ee, Birçok durumda hipotezler araştırmacının değişken arasında olduğu düşündüğü ilişkilere ait ön sezilerdir. Ne tür verilere ihtiyaç duyduğu ve bunların kimlerden toplanacağı hipotezlerden çıkartılır.
Sıfır nül hipotez değişken arasında farkın ilişki olmadığı belirtilir. Alternatif hipotez değişken arasında farkın ilişkin olduğu belirtilir. H bir ile gösterilir. Örneğin çocuklarda internet kullanım süreleri akademik başarılarını etkilemekte midir? Ki bir problemin kurulabilecek sıfır alternatif hipotezleri. Çocukların internet kullanım süresi akademik başarısını etkilemez sıfır hipotez, etkiler alternatif hipotez olarak tanımlanır. Araştırma ile toplanan veriler üzerinde gerekli analizler yapılarak elde edilen bulgular sonucunda hipotezler reddedilebilir veya kabul edilebilir. Araştırmanın amacı çalışmanın hedeflerini ortaya koyan bir genel ifadedir. Alt amaçlar betimsel, e, korelasyonel ve karşılaştırmalı. Bu bölümde araştırmanızı yapmanız sonucunda kime, neye ve hangi oranda katkı geliştireceğini açıklarsınız. Sayılı hipotez değildir. Sınırlılıklar araştırmamızın temeli, uygulanması ve sonuçlar açısından sınırlarını belirlediğimiz bölümdür.